<clears throat> Şu sahne var. Klipte arkada şeyler patlıyor. Ya şimdi dur şeyi de spoiler da vermeyelim de. Ee, biraz bir olaylar var klipte, şimdi bir şey de anlatmak gibi olmasın. Ee, arkada kl- e, patlıyor. İşte efektler adamın üzerine sıçrayıp montuyla birlikte alev alıp kafasına sıçrıyor arkadaki şeyler. Ve inanılmaz yani. Ulan ne oluyor bizi? He dur o tamam o, o şeymiş tabii paylaştı. Ee, dur nereden görebilirim onun videosunu? Bir dakika, tepki. <clears throat> Tepki Alev yazdım. Alev Alev diye şarkısı var. Tepki yanıyor yazdım. Tepki yak diye şarkısı var. İşte bu rapçinin kötü tarafı bu yani. Her şeyi yazdığı için adam şimdi bulamıyoruz. Videoyu bulamıyoruz. Her bir kelimeye bir şarkısı var bu adamın zaten yıllardır. Şimdi nasıl bunu... Tepki oğlumuz ünlü mü? Tepki... Heh.
Sizinle paylaşacağım.
Yürü. Patlat hocam. Artık kaç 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 çıkarma.
Aga adam neredeyse Allah korusun ya. Vallahi Allah korusun ya. Vallahi diyorum şu gittiğimiz... Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yo hemen zaten orada işte pansumandır, şeydir, şudur budur. Harbiden çok çok geçmiş olsun. Bir de adam devam da etti yani. O saatten sonra hani devam da etti.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Az daha kel kalıyormuş. Devam edelim şeye. <laughs> Ya oğlum seni Allah belanı vermesin ya.
Tutamadım anasını sikeyim. Abi.
Ya seni Allah belanı vermesin. Adam şimdi arası Kemal, siz ne diyorsunuz orada?
Abi özür diliyorum. Vallahi özür diliyorum. Bak çok zorladım. <laughs> Yemin ederim çok zorladım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Dur şöyle komik de değil, böyle şeyin şakası mı yapılır oğlum ya? Ee, teaser diyelim. Şöyle bir bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Hey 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 hey!
Sık sık.
Şşş. Şşş. Bomba bir olay.
Kendi yüzünde dondursana. Sen misin? Ben emin olmadım. Çok çabuk geçti.
Oğlum Ferit'le ben varız işte ama çok da spoiler olmasın diye, anladın mı?
Tamam ben Ferit abi anladım da bence sen değilsin o.
Bir reflekse bak, elli beş yaşındayım sanki ya. Ya oğlum kapalıyken tutuyorum hep lan.
<laughs> Bir dakika, hızı düşürmek haksızlık olur.
Bu sıfır bir var mı? sıfır bir sıfır sıfır bir yavaşlatabiliyoruz mu? Bunu tutturamıyorum da ben. Kafam.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi benim kafa öyle çalışmıyor. Benim şöyle diyor. Beynim bas komutunu verirken buraya gitmesi zaten sıfır beşe alıyor, anladın mı? Allah Allah.
Çok zor.
Vaa! <laughs> Ulan! Lan bunu niye koydunuz?
<laughs> Bu ne?
Lan bunu niye koydunuz?
Has siktir. Tam Viking gibi çıkmışsın ha.
Aa, Viking'im ama ha, onu da söyleyeyim yani.
Ha.
Oğlum burada çok sinirliyim. Burada bir olay var, anlatmayayım şimdi. Burada bir olay var. Bu durdurmasam üstündeki markası yok sadece.
Üstündekinin markası ne? Versace mi?
Anladın mı? Sadece yani. Veri yok, anladın mı? Bak o silindi iki V ile E'si düştü. <laughs>
Versace.
Onu düşürdük onlar. Çakma olunca düştü o.
Kemal ben bir böyle tiya- kıyafet bakayım dedim, tamam mı?
He.
Girdim Beymen'e. Versace böyle bir tane sweatshirt beğendim. Ulan iki bin üç yüz lira diyor.
<laughs> Oğlum vallahi tuhaf yerlerimiz çıkmış harbiden diyorum ya. <laughs> Bir de tombikleşmişiz.